Bugün bizim için ve kulübümüz için çok önemli bir gün.
Um dia importante para a gente.
Roberto Carlos hocamızla inşallah iki bin on dört iki bin on beş sezonun ikinci yarısında ve gelecek sene iki bin on beş iki bin on altı sezonunda futbol, futbolda beraber yürüyeceğiz.
Em segunda temporada e também ano que vem. A gente vai trabalhar junto com ele,
Hem kendisine başarılar diliyoruz, hem kulübümüz için hayırlı ve uğurlu olmasını diliyoruz.
desejando boa sorte para ele e, e claro.
O Akhisar pela oportunidade de estar aqui,
Bana verdikleri, öncelikle Akhisar'a ve kulübe bana verdikleri şanstan dolayı te- teşekkür ediyorum.
em especial ao presidente,
Başkanımıza da.
e espero junto com ele fazer um grande trabalho até o final da temporada e colocar o Akhisar entre os fortes da, da Liga Turca.
İkinci yarıda Akhisar'ı iyi yerlere taşımak hedefimiz.
İnşallah.
Ee, sezon sonuna kadar inşallah Akhisar ilk dört ya da üst, üst sıralarda olmasını hedefliyorum. Ben Akhisar'ın maçlarını sezon başından beri takip ediyorum. Ee, benim de kendi kendime özel e, projelerim var. Ee, bu devre arasında iyi değerlendirip yeni futbolcularla e, takıma takviye yapıp Akhisar'ı daha iyi yerlere taşımak hedefim. E, tabii benim benim kendi hedefim öncelikle e, takımı daha iyi yerlere taşımak. İlk on gibi hedefimiz olmadı. Takımdaki e, futbolcularla görüşüp onların kafasına Avrupa hedefini e, aşılayıp onları bu doğrultuda sezon sonuna kadar iyi çalış e, iyi, iyi bir çalışma değerlendirip e, Akhisar'ı iyi yerlere getirmeyi hedefliyorum. Dün e, başkanla kendi öz, kendi özel görüşme fırsatı buldum. Tabii bu önümüzdeki iki haftayı iyi değerlendirip e, takımdaki eksikleri görüp ona göre e, transfer gerçekleştirmeyi hedefliyoruz. Tabii öncelikle e, benim ilk hedefim bu sezonu iyi bitirmek. Daha sonra sezon başında, seneye sezon başında başkana tekrar oturup takımdaki eksikleri, takımdaki isteğe, isteğe göre e, transfer yapmak. Ama bu yeni sezon e, federasyon açıkladığı yeni yasa yabancıların daha iyi oynadığı değil. Arada bir karışım yapmak. Yani iyi kaliteli, kaliteli futbolcuları getirip arada onlarla beraber Türkleri de e, oyuna katkısını sağlamak. Ben kendi planlarımı takıma daha çok aşılamak istiyorum. Ama tabii e, Akhisar iyi oyunlarına karşın istediği, istediği e, puanları alamadı ligde. Son maçlarda e, kaybetti, berabere kaldı. Ama e, benim istediğim e, oyun topa hakim olmak, top, top çevirmek, e, herkesin kendi bildiği e, potansiyelinin üstüne çıkmak ve e, sadece sadece defans değil, hem defans görevini hem e, ofens görevini birlikte yapmak. Bunları takım aşılama, aşılamaya geldim.
Alguma pergunta, presidente?
Başka bir sorusu olan var mı?
Roberto'nun transferinde gerçekten kendisi Akhisar'a çok ilgiliydi. Beş kere kendisiyle maç yaptık birlikte. Evet, bu transferde bize yardımcı olan e, isimleriyle söylemeye mahsuru yok herhalde.
Fizemos cinco jogos contra ele,
Hem Elif Hanım hem Lorenzo'ya buradan teşekkür ediyorum.
agradecendo a Elif e Lorenzo muito para apoio e trazer Se Deus quiser, vamos continuar junto com eles bastante tempo e continuar da mesma maneira.
Ya onların dostluğundan biz de çok memnunuz. İnşallah e, bu şekilde yolumuza devam ederiz. İnşallah hep beraber başarılara imza atacağız.
E vamos sucesso juntos.
<clears throat>
Şanslar diliyorum.
Obrigado mais uma vez pela oportunidade de estar aqui, a toda a diretoria, o pessoal do, a todos do, do Akhisar.
Tekrardan sizin ve yönetiminize teşekkür ediyorum bana bu şansı verdiğiniz için.
Ivo Elif,
Evet, biz teşekkür ederiz.
Lourenço Elif,
Elif ve Lorenzo'ya da yardımlarından dolayı sağ olun.
por me trazer aqui, por conhecer essa casa nova.
Buraya, buraya beni getirip yeni bir yönetimde yeni bir aileyle tanıştırdığınız için teşekkürler.
Eu...
Başkanına söz veriyorum. E, Akhisar'daki takımı daha iyi yerlere getireceğime, e, daha çok koşan bir takım, daha çok daha daha iyi top, e, top, top çeviren ve oyun oynayan bir takımı ve Avrupa'ya yolunu açmaya e, getirme söz veriyorum.
Evet, İnşallah bizim de bundan hiç şüphemiz yok. Roberto'yla el ele e, bu ligde yine örnek bir takım olmaya, sadece yeşil sahalarda konuşmaya devam edeceğiz.
Nós não temos dúvida nenhuma. A gente vai, a gente vai falando sobre no campo, mostrar nosso potencial no campo.
Com certeza. Obrigado a todos.
Teşekkürler herkese. Hazır mısınız? Só para câmeras primeiro atrás. Televizyon.
Cinco anos de contrato, o presidente me falou.
beş yıllık sözleşme imza atıyorum.